Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir diyorum ama bu videoyu açıp izliyorsan demek ki aslında kendini o kadar da iyi hissetmiyorsun. Hiç merak etmeyin. Bu sizin modunuzu birlikte böyle bir yukarıya çıkaracağız. Nasıl mı? Kendi uyguladığım beş tane taktiği göstereceğim size. Psikolog değilim, yaşam koçu değilim ama bu videoda vereceğim taktikler benim de yapıp e, modumu yükselttiğim taktikler olduğu için sizle paylaşmak istiyorum. Ben altı ay Londra'da çalışıp para biriktirip altı ayda dünyayı geziyorum. Aslında yaptığım videolar çoğunlukla gezi ve Londra yaşam videoları. Ama e, videolarımla alakalı e, genelde hep şey yorumları alıyorum. İşte enerjin çok yüksek, e, gerçekten videonu izledikten sonra motive oldum tarzında yorumlar alıyorum. E, bunu nasıl beceriyorsun falan diye. Ben de bu konuda bir video çekmeye karar <laughs> verdim. E, gezi ve Londra yaşam videolarının haricinde nasıl enerjimi yüksek tutuyorum. Moralimizi bozacak çok fazla faktörler var çevremizde. Ee, ama diyelim ki bir faktöre bir, bir şeye kafanız takıldı, bir şey moraliniz bozuldu. O moral bozukluğunu daha da böyle hani negatife sürükleyecek de sizsiniz. O şeyden, o faktörden arınıp bunu pozitife çevirecek olan da siz. Bu bizim elimizde. Benim kendime uyguladığım böyle modumu yükseltmek için beş tane e, madde var. Birincisi size çok basit gelecek ama çok temel bir şey ve de aslında çok büyük önem kaplayan bir şey. Duruşumuzu düzelteceğiz arkadaşlar. Yani moraliniz bozulduğunda genelde böyle hani içe kapanma olayı oluyor. İşte küçüldükçe küçülmeye çalışıyorsun. İşte böyle şey hani böyle iyice kamburlaşıyorsun ya da böyle yattığın yerde bile böyle büzülüyorsun falan. İlk önce duruşumuzu düzeltmekle başlayacağız. Şöyle bir dik durduğumuzda, omurgamızı dik duruma getirdiğimizde ve omuzlarımızı arkamıza attığımızda gerçekten siz böyle eh bu mu falan diyeceksiniz ama gerçekten bizim psikolojimizi çok etkileyen bir şey. E, genelde duygularımızı, düşüncelerimizi beden hareketlerimize yansıtırız. Yani moralimiz düşük olduğunda dediğim gibi böyle kamburlaşma isteği e, duyarız. Ama aslında bizim yaptığımız beden hareketleri de bizim duygu düşüncelerimizi de etkiliyor. Yani sen e, dik durduğunda kendine otomatikman zaten e, vücudun senin beynine daha pozitif mesajlar göndermeye başlayacak. O zaman daha kendine güvenli ve de daha motiveli hissedeceksin. Hiç böyle ı mı falan demeyin. Dediğim gibi gerçekten işe yarıyor. Deneyin. Kendinizi böyle küçültmeyin ya, kamburlaştırmayın. Dik durun ya. Biraz dik durun, biraz kendinize güvenin. İkincisi, ben moralim bozuk olduğumda genelde kendimi hemen böyle bir dışarıya, yürüyüşe falan, böyle kafamı boşaltmaya, birazcık beynime oksijen almaya çıkıyorum dışarıya. Ee, böyle bir otuz dakikalık falan yürüyüş gerçekten iyi geliyor. Bazen buna zamanımız olmayabilir bu tarz yürüyüşlere falan. Ee, ya da belki de işte bu pandemiden dolayı dışarıya çıkamıyor olabiliriz. O zaman ne yapacağız? Ee, balkona Çıkıp veya en basitinden camınızı açıp biraz hava alacaksınız. Derin derin nefesler alacaksınız ama bu nefes alma olayı da aslında çok önemli. Biz genelde hep yanlış yapıyoruz bunu. İşte derin derin nefes almayı sürekli yapıp şu ciğerimizi biz şişiriyoruz. Aslında bu yanlış. Ciğerlerimizden nefes almak yerine diyaframdan, yani daha böyle karın bölgesinden nefesimizi almamız gerekiyor. Ciğerlerimizle hani şu an böyle derin derin nefesler aldığımızda bile aslında yüzde yirmi kapasiteyle nefes alabiliyormuşuz. Ben de bu şey konuları birazcık daha yeni yeni araştırmaya başladım. Orada edindiğim bilgileri size aktarıyorum. Ama diyaframdan nefes aldığımızda bu aldığımız nefes hani yüzde seksen oranında daha fazla nefes alabiliyormuşuz. Nefes aldığınızda ciğerlerinizi es geçip direkt bu karnınızdan nefes almaya çalışın. Şunu yani ben zaten ilk böyle nefes çalışmalarında falan yaptırılan şey de bu. Sağ elinizi göbeğinize bastırın. İşte diyaframınıza bastırın. Sol elinizi kalbinizin üzerine koyun. Nefes aldığınızda sağ elinizin şişmesini izleyin, takip edin. Sol eliniz sabit kalsın. Verirken de yine sağ elinizi bastırarak tüm havanın e, karnınızdan çıktığını bu şekilde takip edebilirsiniz. Dörde kadar sayın. Sonra verirken dörde kadar sayın. Nefesi burnunuzdan alıp burnunuzdan verin ve alırken dörde kadar sayıp verirken de dörde kadar sayın. Bu nefes, bu diyafram nefesini beş dakika yapın günde. Emin olun daha sakin hissedeceksiniz. Daha böyle negatifliğin uçup gittiğini hissedeceksiniz. Daha böyle pozitif duyguların içinize doğduğunu hissedeceksiniz. Böyle her gün beş dakika yapmak gerçekten işe yarıyor. Ama diyelim ki işte bazen boş verebilirsiniz. Bugün aa, çok işim var, çok yoğunum falan, bunu yapamayacağım. O zaman en azından kendinizi kötü hissettiğinizde, moraliniz bozuk olduğunda camı pencereyi açın ve bu nefes alma taktiğini deneyin. Motivasyon arttırıcı üçüncü tavsiyem ise gülmek olacak arkadaşlar, ya da en azından gülümsemek. Bu birinci e, tavsiyede söylemiştim. Hani beden hareketlerimiz de bizim duygu düşüncelerimizi falan da etkiliyor. Motivasyonumuzu da etkiliyor. Yani siz e, güldüğünüz zaman zaten kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. E şimdi zaten benim moralim bozuk, ben nasıl güleyim, zaten ortada gülecek bir sebep yok, neyi güleyim falan diyenleri duyar gibi oluyorum. Evet, bazen böyle zorla e, gülmek olmuyor. O zaman da ne yapacaksın? Komik videoları aç. Komik videoları aç ya da komik bir tane film aç. O güne kötü bir başlangıç yaptığın zaman bile komik böyle bir, bir iki video falan izlediğinde ya da film izlediğinde gerçekten böyle bakıyorsun ki günün geri kalanı gerçekten değişmiş bir şekilde oluyor. Şimdi bak şuna bakın.
Bu videoyu izledim böyle gerçekten sürekli kaç kere, belki on beş yirmi kere arda arda izlemişimdir falan. Çok hoş ya. E, ufacık bir video bile, şu an on dört on beş saniyelik bir video bile hemen böyle bir şey oluyor. Yani güldürüyor sizi. Motivasyon arttırıcı dördüncü e, tavsiyem ise arkadaşlar, bu herhalde benim artık e, sürekli e, video çekmekten, işte YouTube'a video üretmekten falan doğan bir alışkanlık oldu benim için. E, sürekli kendimi videoya alıyorum ben. Yani kendi kendime konuşuyorum videolarda. Hani videoya alıyorum. Kendime söyleyeceğim şeyleri videoda söylüyorum. Ondan sonra o videoyu açıp sanki başkasını izliyormuşum gibi o şekilde izliyorum. Bunu siz de deneyin. Düşünmekten çok, hani böyle iç sesinizi dinlemekten çok dışarıdan sizin onu duymanız ve görmeniz gerekiyor. Bu şekilde duyularınıza hitap eden şeyleri daha çabuk kavrayabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Yani siz kendi kendinize video çekip daha sonra izlediğinizde hem göreceksiniz hem duyacaksınız. O yüzden de buna kendiniz daha çok inanacaksınız. Hani böyle şey derler ya, işte aynaya geçin kendinizle konuşun falan filan diye. Aslında benim bu verdiğim tavsiye onun bir üst e, seviyesi bence. Morali mi bozuldu? Kamerayı aç, kendi kendine kızım niye sen bu olaya takılıyorsun ya? Gerçekten hiçbir şey yok. Sil at onu kafandan ya. Sen niye kendini böyle hissediyorsun ki? Falan tarzında mesela kendinize bir e, video çekin ve de bunu izleyin. Ya da hani böyle motivasyon arttırıcı, işte önemli bir e, görüşmeye mi gireceksin? İşte önemli bir konuşma mı yapacaksın falan böyle. E, streslisin. Yine ona göre de bir tane kendine video çek. Bunu başarabilirsin sen. Başaracaksın, biliyorsun bunu, başaracaksın tarzında motivasyon videoları çekin kendinize. Ee, bunları izleyin, gerçekten de dediğim gibi kulak duyuyor, göz görüyor falan. Ee, daha da beyin ona daha çok inanıyor. Belki birazcık komik gelecek hani videoyu kendi kendinize video çekip onu sonra e, izlemek. Ama e, dediğim gibi bunu kendiniz böyle etrafta başka kimse yokken videoyu çekip ondan sonra yine başkası yokken izleyebilirsiniz. Yani sadece kendinize sır olan bir şey olsun bu. Bilmiyorum, ben genelde kendi videolarımı izlemeyi gerçekten çok seviyorum nedense. Sanki o videonun içerisindeki olan kız hani ben değilmişim gibi geliyor bazen. Gerçekten başkasıymış gibi falan geliyor. Hatta bazen e, eski videolarımı açıp e, izlediğimde de unutmuşum ne konuştuğumu. Gerçekten diyorum vay be ne güzel söylemişim burada falan diye. Öyle şeyler, reaksiyonlar falan da oluyor. Deneyin. Bunu siz de deneyin. Gülmeyin, deneyin bu şeyi, motivasyonu. Motivasyon arttırıcı son tavsiyem ise bunu böyle hayatımızda da uygulasak gerçekten çok daha güzel olur. Yani sadece moralimiz bozuk olduğunda değil, bunu da bir yaşam şekli haline getirsek çok daha güzel olur. Birilerine iltifat edin.
Birilerine onun o gün çok güzel göründüğünü, işte çok güzel bir konuşma yaptığını, ne bileyim işte üzerindekinin çok ona çok yakıştığını, yemeği çok güzel yaptığını falan birilerine bu şekilde güzel bir şeyler söyleyin. Çünkü siz onlara güzel bir şey söylediğinizde onları güzel hissettireceksiniz, daha iyi hissettireceksiniz ve onun yansımasını siz de karşıdan kendinize alacaksınız. O da belki size böyle hani güzel bir şeyler söyleyecek veya söylemesine de gerek yok. Zaten onu mutlu ettiğiniz anda size o iyilik, o pozitiflik falan yansıyacak. Hani burada aslında iltifat edin dediğim şeyler karşınızdakine yalan söyleyin değil. Ee, biz bazen güzel şeyleri söylemeyi atlıyoruz. Ya da böyle pek böyle önemsemiyoruz. Hani geçiyoruz. Mesela şeyi bile düşünebilirsin. Karşındaki e, diyelim arkadaşın o gün giydiği şeyler çok güzel, çok yakışmış mesela. Kazağını çok beğendin. Ama bazen onu söyleme gereği duymuyorsun. Ya da böyle bazen bilerek söylemiyorsun falan böyle. Hani oluyor yani böyle şeyler. İşte hani karşınıza iltifat edin, karşınızdakine iltifat edin dediğim şeyler bu. Aslında bizim böyle es geçtiğimiz şeyleri, hani gereksiz gördüğümüz şeyleri onları söyleyin. Hani ben size yalan <laughs> söyleyin demiyorum. Onları söyleyin. Hatta bu, bu e, iltifatları çok yakınınızdaki kişilere yapın. Çünkü çoğu zaman çok yakınımızda olan kişilere güzel şeyleri söylemekten esirgiyoruz onları. İşte her gün birlikteyiz zaten. Ya da mesela gıcık olmuşuz mesela annene, babana, kardeşine, işte eşine e, falan böyle gıcık olmuşsun. Söylemek istemiyorsun falan böyle. Onlara böyle bir şey söylediğimizde beklenmeyen bir durum olduğu için o daha da güzel yansıyor. Ve de ayrıca hani bunları söylerken e, kişisel olarak söylemeye çalışın. Yani kişilere söylemeye çalışın. Yani şundan bahsediyorum. Mesela anneniz yemek yaptı. Yemekler çok güzel olmuş demekten ziyade vay be bu kadar güzel yemek yapmayı nasıl beceriyorsun gibi tarzında. Hani yemeklere değil, çünkü yemekler güzel olmuş, orada yemeklere daha çok gidiyor. Ama bu yemeği nasıl bu kadar güzel yapabiliyorsun dediğinde onu yapan kişiye aslında daha çok hitap etmiş oluyorsun. Bu tarz iltifatları yaptığınızda emin olun böyle o karşıdakinin pozitifliği size de yansıyacak. İşte bunu bir yaşam şekline dönüştürsek, diyelim ki günde üç kişiye iltifat etseniz, onların getirdiği zaten motivasyonla gün boyunca kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Almaktan ziyade vermeyi ilk önce bir deneyin. Yani verdiğiniz zaman aslında o istediğiniz şeyi çok daha kolay alabileceksiniz. İlk önce vermeniz gerekiyor. Bir de son bir not, son bir not. Ee, bu kesinlikle tut yapmayın dediğim şeylerden bir tanesi. Moral, moraliniz bozulduğunda arkadaşlar kesinlikle yemeklere saldırmayın. Kesinlikle çikolatalara falan, dondurmalara falan kendinizi onlarla iyileştirmeye, moralinizi düzeltmeye çalışmayın. Bu daha sonrasında ertesi gün biliyorsunuz pişmanlık yaratacak şeyler. Moralinizi aslında daha da işte şey bozacak şeyler. Çünkü bu sefer kendinize de çok fazla yükleneceksiniz. İşte yine ben dayanamadım, yine işte abur cubura saldırdım falan diye. Dediğim gibi işte bunlar benim e, şeylerim, motivasyon arttırıcı tekniklerim. E, sizin de böyle değişik tarzda motivasyonu arttırıcı e, tavsiyeleriniz, taktikleriniz varsa yorum kısmında onlardan da bahsedebilirsiniz. Veya bu dediğim tavsiyeleri uygulayıp işe yararsa onlardan da beni haberdar edersiniz. Umarım işe yarar. Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup e, bildirimlerinizi açabilirsiniz. E, bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Motivasyonunuzu yüksek tutun. Bye. Videoyu kapatırken şey bunu izleyelim yine.